Mesleki Gelişim Atölyesi dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde konularımızın anlatım bölümü kısa sürecektir. Derslerimizde daha çok etkinliklerle kendinizi geliştirmeniz gerekmektedir. Bunun için ders kitabınızdaki etkinliklerde verilen görevleri yerine getirmeyi unutmayınız. Bu dersimizin konuları, Fikirden Girişime. Havada Uçuşan Fikirler. Tarih boyunca insanlar hayatlarını devam ettirmek ve geçimlerini sağlayabilmek amacıyla çeşitli faaliyetlerde bulunmuşlardır. Bazı toplumlarda temel geçim kaynağı tarım olurken bazı toplumlarda ticaret, madencilik veya hayvancılık ile uğraşmışlardır. Sanayi devriminden sonra endüstriyel alanların ve teknolojik gelişmelerin de etkisiyle yeni meslek alanları ve çalışma biçimleri ortaya çıkmıştır. İnsanlardan bazıları mevcut bir iş kolunu meslek edinip çalışmayı tercih ederken bir kısmı da kendi işlerini kurup bu işleri yürütmeyi tercih etmişlerdir. Girişimciliğin bir kişinin olası riskleri göze alarak kar elde etmek amacıyla bir iş fikrini ya da projeyi hayata geçirmek için yaptığı atılım olduğunu bir önceki derste öğrenmiştik. Girişimcilik, iç girişimcilik, yaratıcı girişimcilik, sosyal girişimcilik ve internet girişimciliği olarak kendi içinde dört ana başlıkta incelenebilir. İç girişimcilik, işletme içinde girişimciliğe ortam sağlayan yapı, iç girişimciliktir. İç girişimciler, yeni yatırımları, buluşları, fikirleri ve davranış biçimlerini geliştirip bu yenilikleri işletmenin her biriminde kullanabilen kişilerdir. İç girişimci, kurulmuş işletmelerin yönetiminde, satışta ya da üretimde yeni ve değişik yöntemleri geliştirmektedir. Bu durum kurulu düzende var olan organizasyonların vizyonunu değiştirmek ya da yeni ve değişik iş kollarına yayılmak şeklinde olabilmektedir. Yaratıcı girişimcilik, yeni bir düşüncenin, buluşun ya da var olan bir mal veya hizmetin, tasarım, fiyat, kalite gibi yönlerden iyileştirilerek kar elde edilecek biçimde pazara sunulmasını sağlayan girişimciliktir. Sosyal girişimcilik, işletmelerin toplumsal ve çevresel konuları operasyonlarıyla ve paydaşlarıyla olan etkileşimleriyle bütünleştirmeleridir. Bir başka tanıma göre ise sosyal girişimcilik, herhangi bir organizasyonun hem iç hem de dış çevresindeki tüm paydaşlara karşı etik ve sorumlu davranması, bu yönde kararlar alması ve uygulamasıdır. İnternet girişimciliği, 1995 yılından sonra internet kullanımının artmasıyla ortaya çıkan, ticaretin elektronik ortamda yapılması kavramıdır. Diğer bir ifadeyle sanal girişimcilik mal ve hizmetlerin üretim, tanıtım, satış, sigorta, dağıtım ve ödeme işlemlerinin bilgisayar ağları üzerinden yapılmasıdır. İnternet girişimciliği, ticari işlemlerden biri veya tamamının elektronik ortamda gerçekleştirilmesi yoluyla reklam ve pazar araştırması, sipariş ve ödeme, teslimat olmak üzere 3 aşamadan oluşmaktadır.
Kavramlardan da anlaşılacağı gibi sosyolojik ve teknolojik gelişmeler yeni girişimcilik tanımlarının ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Çevremizdeki meslek gruplarına biraz yakından bakalım. Sizce bu meslek gruplarının çalışma biçimleri birbirleriyle aynı mı? Zaman, mekan ve kazanç bakımından çalışma biçimleri birbirlerinden nasıl farklılaşıyor? Günlük hayatınızda tercih ettiğiniz ürün veya hizmetlerin ortaya çıkmasında etkili olan unsurlar vardır. Bu unsurlar fayda, atılım ve yenilik kavramlarıdır. Fayda, bir mal veya hizmetin insan ihtiyaçlarını karşılama özelliğidir. Örneğin bir e-ticaret sitesinin faydaları arasında malı e-ticaret sitesi aracılığı ile daha ucuza satın almak ve ödemeleri e-ticaret sitesi üzerinden hızlı bir şekilde yapmak sayılabilir. Atılım, herhangi bir konuda ilerleme, ilerleme çabası, hamle, atak, ileri gitme olarak tanımlanır. Örneğin otomatik makinelere, pizzamatik, çaymatik ve benzeri, para atılarak insan faktörü olmaksızın satış yapılması. Yenilik, yeni olma durumu, eskimiş olanı yararlı ve yeterli olan yenisiyle değiştirme demektir. Örneğin cep telefonunda 5G sistemine geçilmesi. Girişimciler bir ürün veya hizmeti önce bu kavramlara göre değerlendirirler. Bir ürün veya hizmetin fayda, atılım ve yenilik kavramlarına karşılık gelen özellikleri varsa başarı şansı yüksek olmaktadır. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.